Hadi hayırlı olsun. Bu T Y T'de bitti, artık geride kaldı. Şimdi bugün hepinizin merak ettiği bir şey. T Y T nasıldı? Ayıralım. Çok zordu, zordu, kolaydı. Şimdi bu bizim işimize ne yarayacak mı? Arkadaşlar yaramayacaktır. Çünkü geçmişte olan bu bir sınav. Sınav bitti. Zorluğuyla kolaylığa. üç milyon öğrenci sınava girdi. Ee, başvurdu. iki milyon sekiz yüz bini kadar tahmin ediyorum bugün sınava girdi. Bu öğrencilerin ne yaptığını bilmiyorsunuz. O halde bakma, duyma, görme, konuşma. Bunu niçin söylüyorum? Yarın bir A Y T sınavı var. Bugünkü sınavın değeri biliyorsunuz daha düşüktü. yüz altmış puan. Yarınki sınav iki yüz kırk puan getiriyor. Yani yarınki sınavın puanı bugünkünün bir buçuk katı. E, E'si şu. Yarına odaklan. Kapatabilmeyi, bırakabilmeyi ne olur yap. Yani sınav geçmiştir. Bıçaklıyorum ben burayı, bitmiştir. Arkaya attım çöpe. Hocam sınav nasıl diye soruyorlar. Geçti, elimizden geleni yaptık. Bir cümle üç saniyede kapat bu işi. Şimdi sorulara bakıyorsun. E yapamadım. Ötekini de yapamadın. Zannediyorsun ki bayağı bir yapamadın. Psikolojik olarak insanoğlu kötü bir şey gördüğü an büyütür. Sen de büyütüyorsun. Bir iki sorudaki hatanı sanki çok büyükmüş gibi düşünebilirsin. Ya herkes aynı hatayı yaptıysa, ya o soruyu kimse çözemediyse ne olacak? Değil mi? Bunu bilebilecek miyiz? Bilmeyeceğiz. Peki sınav onda başladı, birde bitti. Evine gittin, kafa mafa ikide üç dağıldı. Ne yapmanız lazım? Arkadaş hiçbir yere bakma, yorumlara da bakma. Sınav zordu, kolaydı. Geçmiş yıllarda çok yaşadık. on bin öğrenci çıkıyor. Hocam diyor sınav diyor çok zordu. Abi bir bakıyorsun standart sapmalar açıklanıyor, ortalamalar açıklanıyor. Yo, senin sorduğun kısma zor gelmiş, onlar yapamamışlar. Bu sizin sınavın zor olduğu anlamına gelmez. Ya da kolay olduğunu düşünüyorsunuz. Hocam sınava girdik, çıktık, çok kolay yaptık falan. Bir bakıyorsun yanlışlar var. Bitti, bırak, unut. Yarınki sınavı var. Yarınki sınavda seksen soru cevap vereceksin. Yarınki sınavda daha uzun bir süre gerçekleşecek ve yarınki sınav daha çok puan getiriyor. O zaman kapat bunu, git evine kardeşim. iki saat, üç saat, dört saat daha konu tekrarı yap. Gerekirse telefonları da kapatabilirsin. Arayıp bulmasınlar. Hocam işte şu falan arıyor, bu arıyor. Ankara'dan dayım arıyor, işte Hakkari'den emmoğlu aradı. Ya yok böyle bir şey. Kimseye görüşmeyin ya. Problem yok. Çünkü bunu baskı veriyoruz yani. Ne yapacağım o zaman? Eve giderim. Konu tekrarı yaparım. Otur A Y T ile ilgili, yarınki sınavla ilgili konu tekrarı yap. Aç bir bak. Unuttuğum bir şey var mı? Çünkü bugünkü sınavda da dedin. Şunu hatırlıyor, hatırlayamadım. Ya hatırlasaydım yapardım. Aslında biliyordum. E tamam aslında biliyordun ama unuttun. O an aklına gelmedi. Ne olur git konu tekrarı yap. Sadece konu tekrarı yap. iki saat, üç saat, dört saat. O kadar. Akşam rutininde yine yat kalk. Bugünkü sınava girdin çıktın. Yarınki sınavda Bugünkü sınavda yaptığın hataları yapma. T Y T'de çok düşük net yapıp, bakın biz bunları bölüm analizleri videolarında çok inceledik. Düşük T Y T ile iyi bir A Y T ile güzel üniversiteler geldi. Gelecek. Okul puanı etkili burada, taban puanı etkili bunda. Dolayısıyla pes etmeyeceksin. Hiçbir şey bitmedi. Sınavın cüzi bir kısmı bitti. Çünkü daha diploma notu eklenecek. Doğru mu? E doğru. yüz yüz yirmi puan taban puan geliyor mu? Geliyor. altmış puan okul puanı geliyor. Yani taban puanı okul puanı kadar zaten T Y T puanı var. Dolayısıyla, dolayısıyla bu tip işlerin içine girmeyin. Hocam işte yorumları okuyorum. Ya okumayın, bakmayın, yazmayın. Nasıl geçti? Sana ne? Bize ne? En fazla senin bakacağın üç yüz kişinin yorumu. üç milyon adam. üç milyon öğrenci başvurdu. iki milyon sekiz yüz girdi. Bu örnekten bunu arkadaşlar karşılamaz, götürmez. O yüzden de yorumları okuyup, izleyip kafanızı doldurmayın. Kapatın bugün YouTube'unuzu, Instagram'ınızı, hadi videoyu izle de ondan sonra TikTok'unuzu da kapatın. Rutin hayatınıza devam edin. Hatta telefonu kapatın. Otur, dersine çalış. Yat, kalk. Yarın özgürsün. İyisiyle kötüsüyle artık. Artısıyla eksisiyle. Yarın o sınavdan çıkınca bir rahatlık gelecek. Sonrasında tabii ki de mezuna kalabilirsin. Sıkıntı yok. Ben de kaldım. Sıkıntı yok. Mezuna kalmak yolun sonu değil. Problem değil. Daha iyi bir başarı elde etmek için kalabilirim de. Ya da puanlar açıklansın. <clears throat> Şunu unutmayın. Sınav zorsa az netle istediğin yere girersin. Sınav kolaysa çok netle ancak istediğin yere girersin. Tamam mı? Anlaştık mı? Hiç yazmayın. Kapatın bugün. Yarınki sınava adapte olun. T Y T bitmiştir. A Y T gelecektir.